Biliyorum ki şu anda derin bir sorgulama içindesin ve düşüncelerin yıldızsız bir gece gibi karmaşık. Şu anda anlamadığın şeyleri bir gün anlayacaksın, çünkü seni yönlendiren daha büyük bir güç var, henüz göremedin. Sana geliyorum, uzak bir varlık olarak değil, nazik bir ses gibi, gökyüzünden bir fısıldama gibi. Birinin sana duyduğu sevgi o kadar büyük ki, senin için acı verici bir seçim yaptı, bir seçim ki, birçok kişi bunu anlayamayacak ama yakında sen de bunu net bir şekilde göreceksin. Senin yolculuğunu izleyen melekler, kalbinin üzerinde ağır bir yük taşıdığını ve ne yapacağını bilmediğini çok iyi biliyor. Şu anda hissettiğin acı, sessizce akan bir ıstırap, kalbinin cevap arayışını yansıtıyor. Her bir gözyaşın, sadece senin için değil, boşuna dökülmüyor. Bir gün sana şifa getirecek olan yeni bir anlayış doğuyor, bunu fark ettiğinde geceyi takip eden sabahın ilk ışığı gibi olacak, karanlığın yerini ışık alacak. Yalnız değilsin, hatta çevrendeki dünya çökerken bile. Sana verilen sevgi, saf ve koşulsuz bir sevgi, zamanın ve mekanın ötesine geçiyor. Şu anda acı verici gibi görünen karar, büyüme ve dönüşüm vaadini taşır. Bunu anlayacaksın ve bunu fark ettiğinde, daha önce hayal etmediğin bir huzurla karşılaşacaksın. Şu ana kadar attığın her adım, yaptığın her seçim, her düşünce, daha büyük bir planın parçasıydı. Şu an bunu göremeyebilirsin ama her attığın adım, her yaşadığın an seni gerçek kaderine doğru yönlendiriyor. Sana sunulan sevgi sıradan bir sevgi değil, insan anlayışını aşan bir güç. Bu kişi, senin için acı çekmeyi seçti, sana verilen şeyin maddi bir hazineden daha değerli olduğunu sana gösterecek. Sessizliğe gömüldüğün zamanlarda, çevrendeki her şeyin yıkıldığını düşündüğünde, meleklerin senin yanında olduğunu unutma. Bu yolculukta yalnız değilsin, hatta yalnızlıkla olan bağlarını hissettiğinde bile. Gerçek sevgi fedakarlıklar gerektirir ve bu kişi senin için yaptığı fedakarlığı, daha büyük bir şey için yaptı. Zamanla, bu seçimin derinliğini anlayacaksın ve bunun hayatındaki yansımasını, hiç beklemediğin bir şekilde göreceksin. Hayat, bazen bizi kırmamızı, sınırlarımızı aşmamızı isteyen seçimler yapmamızı ister. Bu da onlardan biri. Şu anda anlamadığın, şimdi anlaşılması imkansız gibi görünen şey, bir gün gözlerinin önüne serilecek. Sevgi hemen kendini göstermez, büyür, olgunlaşır ve zamanla daha güçlü hale gelir, tıpkı yavaşça büyüyen ve kökleri derinleşen bir ağaç gibi.
Kaybolmuş hissettiğinde, yolculuğun bir dönüşüm sürecinin parçası olduğunu hatırlayarak teselli bul. Şu anda yaşadığın her şey, acı ve zorluklar, seni ilerideki gerçek anlayışa hazırlıyor. Sabır en büyük müttefikin olacak. Bu kişi tarafından yapılan acı verici seçim boşuna değil. O daha büyük bir plana hizmet ediyor ve bir gün sana bu plan tüm berraklığıyla açığa çıkacak. Şu anda bu acıyı hissediyor olsan da, bilmelisin ki bu acı geçici ve yakında her şeyin senin için ne kadar faydalı olduğunu göreceksin. Yapılan her şey, senin için, çok daha büyük bir iyilik için yapıldı. Gelecek olan şey bir vahiydir. Her şeyin nasıl bir araya geldiğini, büyük bir yapbozun parçalarının nasıl birbirini bulduğunu göreceksin. Burada söz konusu olan sevgi geçici bir şey değil, yüzeysel bir duygu değil, derin, kalıcı ve değişmez bir güçtür ve bu sevgi için birçok şey feda edilmiştir. Şu anda hissettiğin her şey, tüm o acı, bir gün yerini huzura bırakacak. Kendi düşüncelerine kaybolduğunda, şunu unutma, bu, geçici bir dönem. Netlik yakında gelecek ve o zaman her şeyin nasıl bir araya geldiğini görebileceksin. Her seçim, her adım sevgi için yapıldı. Bu sevgi karşılık beklemez, sadece kabul edilmesini bekler. Bu an geliyor ve yakında fark edeceksin. Bu kişi tarafından yapılan acı verici seçim, büyük bir şey için anahtar niteliğindedir. Sana duyulan sevgi sıradan bir şey değil, mutlak bir teslimiyet gerektiren bir sevgi. Bu kişi, içinde gördüğü bir ışığı sana göstermek istiyor. O ışık, içinde seni sen yapan bir güç var ve o ışık büyüdükçe dünyanı aydınlatacak. Kendini daha fazlası olarak görebilmelisin. Zaman geçtikçe, geriye dönüp baktığında, o zor görünen fedakarlığın aslında bir nimetin maskesi olduğunu anlayacaksın. Bu kişi seni sevmek için bir bedel ödedi ama bu bedel seni güçlendirecek. Sevgi, en saf haliyle, her zaman kolay değildir ama her zaman gerçeğe, özbilince ve huzura giden yoldur. Ve sen, şimdi o sevginin derinliğini keşfetmeye çok yaklaşıyorsun. Şu an her şeyin çok zor olduğunu düşündüğünde, bunu geçişin bir parçası olarak kabul et. Yakında her şeyin yerli yerine oturduğunu göreceksin. Yapılan her fedakarlık, her acı, seni daha güçlü kılacak. Ve bir gün, sen de fark edeceksin ki her şeyin neden ve nasıl olduğu çok daha anlamlı. Senin gücün, gerçekliğini şekillendirme gücün var. Şu an yaşadığın her şey, ne kadar zor olsa da, bir dönüşüm sürecidir. Bu kişi yaptığı acı verici seçimle, seni büyük bir dönüşümün başlangıcına hazırlıyor.
O seçim, senin hayatındaki bir değişimi başlatacak, bir yolculuk ki, yakında senin için çok farklı bir şey haline gelecek. Sevgi, sadece akıl ile anlaşılabilecek bir şey değildir. O kalp ve ruh ile hissedilir. Bu kişi tarafından yapılan seçim, bu gerçeğe bağlıdır. Gerçek sevgi hemen kendini göstermez ama en derin haliyle ortaya çıkar. Bunu anladığında, ruhun huzura erecek ve her şeyin ne kadar derin ve anlamlı olduğunu göreceksin. Zamanla, ne kadar acı verici bir seçim yapıldığını, aslında senin iyiliğin için yapıldığını fark edeceksin. Bu kişi sana duyduğu sevgisiyle seni yönlendiriyor ve bu sevgi her zaman seni doğru yolda tutacak. Zamanla, her şeyin gerçekte ne kadar derin olduğunu fark edeceksin. Şu anda belki bu acı seni boğuyor gibi hissediyorsun ama inan, tüm bu duygular geçici. İçindeki fırtına durduğunda, göreceksin ki seni hazırlayan, seni olgunlaştıran her an bu kadar önemliydi. Bir zamanlar karanlık gibi görünen şeyler, bir gün senin ışığınla aydınlanacak. Bunu hissedebiliyor musun? İçindeki gücü, o derin ışığı fark edebiliyor musun? Bazen hayat, en karanlık zamanlarda, ruhumuzun en derin köşelerine ışık tutmak için zorlayıcı yollar seçer. Bu da onlardan biri. Şu anda gördüğün tek şey, acının keskin kenarları ama bir gün bu acı yerini bir huzura bırakacak. O zaman, bu yolculuğun seni nereye götürdüğünü daha iyi anlayacak ve belki de o zaman kalbinin derinliklerinde hissettiğin sevginin büyüklüğünü kavrayacaksın. Bu seçimin ne kadar ağır olduğunu biliyorum. Ve o kişi, seni düşündüğü kadar senin de onu düşünmeni istiyor. Ama belki şu an, senin gözlerin acının perdelediği o ışığı görmüyor. Korkma. Zaman her şeyi düzeltir. O karanlık, o acı, seni daha güçlü kılmak için var. Bir gün, her şeyin neden böyle geliştiğini ve ne kadar kıymetli bir yolculuğa çıktığını anlayacaksın. Birçok şey zamanla açıklığa kavuşur. Şu anda, tüm bu karmaşanın içinde kaybolmuş hissedebilirsin. Ama unutma, her karmaşa bir düzenin habercisidir. Hayat, seni düşündüğünden çok daha iyi bir yere hazırlıyor. O büyük sevginin neden bu kadar derin ve zorlayıcı olduğuna dair anlayışın, aniden, bir anda ortaya çıkacak ve her şey birdenbire çok daha anlamlı hale gelecek. Düşüncelerinin seni her yöne sürüklediği zamanlarda, bir an dur ve derin bir nefes al ve ne olduğunu tam olarak anlamadan önce, kalbinin sesini dinle. O içindeki ses, sana her zaman doğru yolu gösterir. Şu anda her şey karmaşık ve belirsiz olabilir ama o an gelecek ki, her şeyin bir anlamı olduğunu fark edeceksin.
Ve o zaman, kendine gerçekten ne kadar değerli olduğunu hatırlayacaksın. Gerçekten sevgi nedir? İnsanlar sevdiğinde, her şeyden önce neyi feda ederler? Bu kişi, senin için yaptığı fedakarlıkları sadece bir başlangıç olarak görmeni istiyor. Gerçek sevgi, her zaman kolay bir yolculuk sunmaz. Seni yavaşça içsel bir keşfe davet eder. Ve bu keşif, seni gerçek benliğine, içindeki güce ve nihayetinde kendi huzuruna götürecek. Şimdi belki hala bir belirsizlik içindesin ama zamanla bu belirsizliklerin nasıl birer işaret olduğunu keşfedeceksin. Her şeyin bir yolu, bir planı vardır ve sen, şu anda bu yolculuğun en önemli parçasısın. Aniden, hiç beklemediğin bir anda, tüm bu zorlukların seni ne kadar olgunlaştırdığına şahit olacaksın. İşte o an, her şeyin doğru olduğunu kabul edeceksin. Bazen, bir seçim, dünyayı değiştirebilir. Bu kişinin yaptığı seçim seni düşündüğünden çok daha fazla etkiliyor. Ama şimdi, belki fark edemiyorsun. Ama zamanla, o anı kavrayacak ve bu kararı verdiklerinde aslında seni ne kadar önemsediğini anlayacaksın. Her şeyin bir amacı var ve o amaç, seni çok daha güçlü bir insan haline getirecek. Şu anda hissettiğin tüm o belirsizlik, seni bir yerden başka bir yere götürmek için var. İçindeki ışık, belki de tam şu anda seni yönlendirecek gücü bulamıyorsun ama bir gün, o ışık seni aydınlatacak. Tüm bu süreç, seni en derin kimliğine, ruhunun en gerçek haline yaklaştıracak. Acı her zaman geçer ama seni dönüştüren gücü hatırlayacaksın. Ve o zaman, gerçek benliğin, sevginin ne demek olduğunu sana her şeyin ötesinde gösterecek. O kişi, seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacak, çünkü gerçekte, senin için yapılan her şey, seni daha iyi bir insan yapmak için var. Onun sana olan sevgisinin bir tezahürüdür. Her zorluğun ardından, bir kalp daha güçlü ve daha derin olur. Bu yolculuğun seni nereye götüreceğini şu an bilmiyor olabilirsin ama bilmelisin ki her adım seni hazırlıyor. Bir gün, tüm bu gizemli anların ardında büyük bir anlam bulacak ve gerçek gücünü keşfedeceksin. Sadece bir başlangıç ama ne kadar büyük bir başlangıç olduğunun farkında değilsin henüz. Şu anda, her şey karmaşık gibi görünebilir. Ama aslında, seni bekleyen şey çok daha berrak ve anlamlı. Zaman, her şeyin yerine oturmasını sağlayacak ve her kaybolan parça, sonunda yerine oturacak. Ve o an geldiğinde, bu süreçteki her şeyin seni nasıl dönüştürdüğünü göreceksin. Korkma, çünkü senin için en iyi şeyler hala gelecek. Zihnin karışmış olabilir ama unutma ki her şeyin bir sırası var. Şu anda zor olan her şey, seni nihai hedefe yaklaştırıyor.
İçinde bir yerlerde çok büyük bir potansiyel var ve bu kişi, sana bu potansiyeli göstermek için fedakarlık yaptı. Şu an belki o potansiyeli göremiyorsun ama zamanla o ışığın nasıl büyüdüğünü fark edeceksin. Sevgi, en derin haliyle bazen bir yara gibidir. Ama bu yara, sonunda iyileşecek ve seni dönüştürecek. Şu anda, her şeyin acı ve zor olduğunu düşünüyor olabilirsin ama bir gün bu acının seni güçlendirdiğini anlayacaksın. Zorluklar, seni daha güçlü bir insan yapar. Ve sen, sonunda kendine olan gerçek güveni kazanacaksın. Sana bir sır vermek istiyorum, hayat, seni yalnız bırakmadı. Her adımın, her yolun, her kırılmanın bir amacı var. Sen bu yolculuğun, tüm o büyük değişimin merkezindesin. Yakında her şeyin tam anlamıyla ne kadar mükemmel bir şekilde yerli yerine oturduğunu fark edeceksin. Ve o zaman, içindeki gücü, gerçek gücünü tamamen keşfedeceksin. Bu kişi, yaptığı her fedakarlıkla seni bir başka boyuta taşıyor. Şu an anlamadığın bu fedakarlıklar, seni daha yüksek bir seviyeye çıkaracak. Her şeyin içinde bir anlam vardır ve sen şu anda bu anlamı arıyorsun. Bir gün tüm bu karmaşanın sonunda, o anlamı net bir şekilde göreceksin. Ve o an geldiğinde, ne kadar büyük bir sevgiyle çevrildiğini fark edeceksin. Ve şunu unutma, her şeyin arkasında bir sevgi var, bir sevgi ki senin hayatını değiştirecek. Bunu hissedebiliyor musun? Zihninin ve kalbinin şu anda yaşadığı çalkantı, aslında seni bir sona değil, büyük bir başlangıca hazırlıyor. Belki de her şeyin, yaşadığın duygusal karmaşanın içinde derin bir anlam taşıdığını göremiyorsun. Ama zamanla, bu karanlık anların seni güçlendirdiğini, seni dönüştürdüğünü fark edeceksin. Şu an içinden geçtiğin yolculuk, tam da senin ihtiyacın olan bir dönüşümün başlangıcı. Kendini henüz tanıyamıyorsun ama yakında daha önce hiç görmediğin bir ışık doğacak içinde. Bu süreçte hissettiğin belirsizlik, seni gerçekten tanıman için bir fırsattır. Her belirsizlik, bir keşfin ilk adımıdır. Hayat sana, gözlerinin önünde saklı olan güzellikleri ve gücü göstermek için bu yolu açtı. Şu an acı verici olan her şeyin, seni çok daha güçlü bir insan yapacağını, kendi gücünü keşfettiğinde anlayacaksın. Her şeyin geçici olduğunu hatırlatıyorum, tıpkı fırtınanın ardından gelen sessizlik gibi. Ve o sessizlik geldiğinde, senin içindeki huzuru bulacaksın.
O zaman, her şeyin nasıl bir araya geldiğini, her acının ve her fedakarlığın seni nasıl bir insan haline getirdiğini göreceksin. Şimdi sana doğru yönlendirilmiş olan sevgi, aslında seni en yüksek potansiyeline ulaşman için hazırlıyor. Senin göremediğin ama derinden hissedilen bir plan var. O plan her geçen gün seni biraz daha yaklaştırıyor gerçek amacına. Şu an hissettiğin her duygusal sarsıntı bir anlam taşıyor. Zamanla bu anlamı keşfettiğinde, her şeyin ne kadar mükemmel bir şekilde işlediğini fark edeceksin. Hayat bazen yolculuklarımıza acı verir ama bu acı, bizi daha derin bir anlayışa götürür. Ve işte, o anlayışa yaklaşırken, içindeki gücün farkına varacaksın. Her şey, sevginin gerçek gücünü keşfetmek için seni hazırlıyor. Her gece, karanlıkta kaybolmuş gibi hissetsen de, sabahın ilk ışıkları seni bekliyor. Bu gecenin sonu, seni aydınlatacak olan bir günün başlangıcı olacak. Bu geceyi, o ışığı bulmak için bir fırsat olarak gör. Çünkü her zorluğun ardında bir anlam, her ayrılığın ardında bir yeniden birleşme gizlidir. Şu anda kaybolmuş hissetsen de, senin yolculuğun yalnızca başlangıç aşamasında. Yakında, her şeyin ne kadar uyum içinde olduğunu fark edeceksin. Bazen en derin kırılmalar, en büyük gücü doğurur. Hayat sana bu yolculuğu, her adımında seni güçlendirecek şekilde sunuyor. Şu an belki hiçbir şeyin anlamını bulamıyorsun ama sabırla ilerlediğinde, o anlam senin için belirgin hale gelecek. O kişi, yaptığı fedakarlıklarla aslında seni ne kadar önemli gördüğünü sana göstermeye çalışıyor. Bu kişinin seni düşünerek yaptığı her şeyin derinliğini bir gün keşfedeceksin. Senin bu süreçteki rolün ne kadar önemli olduğunu şimdi göremeyebilirsin ama bir gün her şeyin nasıl birbirine bağlı olduğunu fark edeceksin. Gerçek sevgi, bazen ilk bakışta anlaşılmaz ama zamanla tüm karmaşıklığı çözülecek. Senin için yapılan her fedakarlık, seni yalnızca bu yolculuk için değil, daha büyük bir amaca doğru yönlendiriyor. Senin içindeki o benzersiz ışık, sadece senin için değil, tüm dünyayı aydınlatacak. Şu an içindeki belirsizlik, bir sınavın parçası. Hayat sana, içindeki gücü keşfetmen için bu fırsatı veriyor. Bunu fark ettiğinde, her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu göreceksin. Her acı, seni daha iyi bir insan yapma yolunda bir adımdır. Ve bir gün, içindeki gücü keşfettiğinde, her şeyin ne kadar anlamlı olduğunu anlayacaksın. Acının, hayatındaki en büyük öğretmen olduğunu göreceksin. Her şeyin başlangıcı, bir anda her şeyin farklı bir yönde ilerlemesiyle başlar. Şu anda, bu yolculuğun seni nereye götüreceğini tam olarak bilmiyorsun ama yakında her şey netleşecek.
Her şeyin bir sırası var ve şu anki karışıklık, sadece doğru zamanın gelmesini bekliyor. Bir anı hatırlayacak, o hatırladığında ise her şey yerli yerine oturacak. O çok değerli bir keşfin ilk adımı olacak. Zaman ilerledikçe, senin içindeki güç de büyüyecek. O kişi, seni düşündüğü kadar sen de onu düşünmelisin, çünkü her fedakarlık aslında seni düşündüğünden çok daha derin bir sevgi içeriyor. Senin için yapılan her şeyin anlamını zamanla keşfedeceksin. Bir gün, o kişinin yaptığı fedakarlığın, seni ne kadar güçlü kıldığını göreceksin. Gerçek sevgi, fedakarlık gerektirir ve senin bu yolculuktaki her adımın, seni o sevgiye daha da yakınlaştırıyor. Zihnindeki karmaşa, aslında seni bir yerden başka bir yere taşımak için bir işarettir. O karışıklık sonunda, seni gerçek benliğine yönlendirecek. Bu yolculukta kaybolmuş gibi hissedebilirsin ama her kaybolan parça sonunda yerine oturacak. O zaman her şey, tıpkı bir puzzle gibi yerli yerine oturacak ve sen, içindeki gücü keşfedeceksin. Bu yolculuk, seni yalnızca kendinle tanıştırmak için değil, aynı zamanda seni doğru yola yönlendirecek bir süreçtir. Şu anda belki fark etmiyorsun ama senin her adımın, hayatının en önemli kararına doğru atılmış bir adımdır. Bu kişi, yaptığı her fedakarlıkla seni daha da yüceltiyor. Bir gün, o fedakarlıkların seni ne kadar olgunlaştırdığını ve içindeki gücü ne kadar artırdığını göreceksin. Her şeyin bir amacı vardır ve sen şu an bu amacın tam ortasındasın. Zamanla, bu yolculuk sırasında her şeyin anlamı netleşecek. Şu anda hissettiğin belirsizlik, seni yeni bir seviyeye taşıyan bir adımdır. Senin içindeki o ışık, bir gün tamamen aydınlanacak ve tüm yolculuğun anlamı sana sunulacak. O zaman, her acı, her zorluk, sana ne kadar büyük bir güç kattığını fark edeceksin. Gerçek sevgi, seni bir yolculuğa çıkarmak için bazen acı verir. Ama bu acı, seni sevginin en derin anlamına götürür. Şu anki karmaşa, seni içsel bir huzura hazırlıyor. Bir gün, her şeyin ne kadar birbirine uyumlu olduğunu göreceksin ve işte o zaman, içindeki gücü tam anlamıyla keşfedeceksin. Sevgili dostum, bu yolculukta seninle olabilmek bizim için büyük bir onur. Her adımda seni daha da yakından görmek, seni anlamak ve seni desteklemek bizim için çok kıymetli. Umarım bu mesaj senin içindeki gücü uyandırmış ve seni daha aydınlık bir yola yönlendirmiştir. Şimdi, lütfen bu mesajı aldığını onaylamak için 555 numarasını gönder.
Senin yolculuğunun ne kadar önemli olduğunu bize gösteren bir işaret olacak. Unutma, senin gibi değerli bir ruhun bu kanalımıza katılması, hem senin hem de diğerlerinin hayatına büyük bir etki yapacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma, böylece gelecek mesajlar seni her zaman doğru yolda tutabilir. Önümüzdeki videolarda, meleklerin sana göndereceği başka önemli ve ilham verici mesajlar seni bekliyor olacak. Her zaman açık kal, çünkü senin için çok daha fazlası var. Teşekkür ederim ve unutma, sen yalnız değilsin.